Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya gözleme yapıyoruz. Hiç yoğurmadan, hiç açmadan, oklava merdane kullanmadan tavada gözleme yapacağız canlar. Evet, şimdi başlayalım. Bir su bardağı sütüm var. üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tane yumurta. Bunu güzelce çırpalım canlar. Çay kaşığı ucuyla da tuzumuz var canlar. Yavaş yavaş unumuzu verelim. Çok fazla koyu yapmayacağız. Onun için unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Eğer bir su bardağı ununuza biraz katı geliyorsa çok az e, süt takviyesi yapabilirsiniz. Bu da undan una değişim yapabilir canlar. Yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğüne göre değişim yapabiliyor malzemeye göre. Şu an benimki şu an iyi akışkanlığı. Yumurtam X L'ydi. Hani yumurtanın büyüklüğüne göre de değişim yapabilir. İyice çırpalım. Şöyle akışkanlığı harika. Tavamız ısınırken bir su bardağı kadar, yani iki yüz gram kadar beyaz peynir kullandım. Yarım demet de maydanoz kullandım. Tuz kullanmadım. Peynirim hafif tuzlu olduğu için. Tavamız ısınınca hafif tereyağı sürüyoruz canlar. Şöyle bir kepçe ekliyorum canlar. Şöyle kaydırıyorum. Çay demlenene kadar gözlememiz hazır. Ters çevirelim. Hazırlamış olduğumuz içimize ekleyelim canlar. Şöyle kenarlarını yapıştıralım. Tekrar ne yapıyoruz? Çeviriyoruz.
Ve gözlememiz hazır. Tabağımıza alalım. Kenarlarını yapıştırıyoruz böyle. Evet, çayımız demlenene kadar böreğimiz hazır. Şöyle canlar, incecik. Bu malzemelerle yedi tane gözlemem oldu canlar. Eğer isterseniz iki katına da çıkarabilirsiniz. O zaman daha fazla gözlemeniz olacaktır. Evet, çay demlenene kadar gözlememiz hazırlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.